Ben seanslarda kullanıyorum. Evlerde de bulunmasını öneriyorum. Nedir bu? Duygu kartları. Duygu kartlarıyla hocam ne yapacağız biz diye soranlar oluyor veya soru üretmekte zorlananlar oluyor. Ben böyle küçük biraz önerilerde bulunmak istedim size. Umarım sizin için kullanışlı olur. Çocuğunuzla olan ilişkiniz daha da güçlenir bu sorularla birlikte. Mesela şöyle duygu kartlarımız var. Huzurlu var, heyecanlı var, iğrenmiş var, neşeli var. Ya mesela neşeli kartını ele alırsak sen bu karttaki duyguyu hiç hissettin mi? Ne zaman hissettin? Mesela bir soru. Mutsuz. Bu duyguyu yaşadığında ne oldu? Vücudunda nasıl bir değişme oldu? Kızgın. En son ne zaman kendini kızgın hissettin? Düşünceli, kendinden emin, cesur, güçlü. Güçlü olduğunda, güçlü olmak bir renk olsaydı bu renk ne olurdu? Aksi. Aksi duygusuna bir isim versen ne isim verebilirdin? Endişeli. Endişeli duygusunu bir müzikle ifade etsen nasıl bir müzik olurdu? Bu sorular çocuklarla bence çok güzel ilişki kurmanıza, çocukların duygularını anlamlandırmalarına yardımcı olacaktır. Mesela şefkatli. Bu duyguyla ilgili ne öğrenmek istersin? Veya rahatlamış. Rahatlamış duygusuyla ilgili bir hikaye anlatacak olsan nasıl bir hikaye anlatırsın diye sorular sorabiliriz. Böyle aklıma gelenleri sizlerle paylaşmak istedim. İsterseniz kullanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.